Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu uçağı Hürjet'in kokpitine geçti ve ilk uçuşunu yaptı. Milli Savunma Bakanlığı o anlara ait görüntüleri sosyal medyadan paylaştı.
Uçuş ekipmanlarını giydi, kokpite geçti. Ankara semalarında Hürjet'le işte böyle uçtu. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Tesislerini ziyaret etti. Tesislerde incelemelerde bulunan Orgeneral Kadıoğlu, Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu uçağı Hürjet'le ilgili yetkililerden bilgi aldı. Ardından uçuş ekipmanlarını giyen Kadıoğlu, Hürjet'in kokpitine geçti. İkinci pilot koltuğuna oturan Orgeneral Kadıoğlu, Ankara semalarında test uçuşu gerçekleştirdi. Milli Savunma Bakanlığı o anlara ait görüntüleri sosyal medyadan paylaştı. Türkiye'nin ilk jet motorlu süpersonik eğitim uçağı Hürjet, 30 Ocak 2023'te ilk kez motor çalıştırdı. Taksi testleri için 18 Mart 2023'te pistte buluşan Hürjet, 25 Nisan 2023'te ilk kez gökyüzüyle buluştu. Hürjet'in Türk Hava Kuvvetleri'ne teslimatlarının 2025'te başlaması planlanıyor.